Merhaba sevgili T V yirmi yirmi izleyenlerimiz, BUSRA ile Beslenmenin İpuçları programına hoş geldiniz. Bugün sizlere birazcık glutensiz tahıllardan bahsetmek istiyorum. Glutensiz tahıllar nelerdir? Vücudumuzda etkileri nelerdir? Ve e, kuru baklagillerin vücudumuz açısından olumlu yönde özellikleri nelerdir? Bunlardan neler yapabiliriz? Birazcık onlardan size bahsetmek istiyorum. Evet, öncelikli olarak glutensiz tahıllar dediğimizde en önce e, glutensiz tahıllardan kara buğday. Örneğin kara buğday hem posa ve lif oranı çok yüksektir ve glutensiz olduğu için hem pilav şeklinde tüketebilirsiniz, hem çorbalarını yapabilirsiniz. Biraz soğan, sarımsak, kara buğday ve içerisine ıspanak da ilave edebilirsiniz. Ve domates ilave edip böyle çeşitlendirebilirsiniz sebzelerle, kabaklarla. Glutensiz formlarını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca glutensiz ekmek olarak da kara buğdayı kullanabilirsiniz. Hem un şeklini haline getirip hem de yine e, geceden çiğ formunu böyle suda bekletip yine kendi içinde mayalandırarak glutensiz ekmeklerinizi de yapabilirsiniz. Kara buğday salataları yine üç yemek kaşığı bir ekmek değişimi yerine geçmektedir. Glutensizi neden tercih ediyoruz? Çünkü günümüz tohumları, e, buğdaylar çok fazla yine e, G D O'lu olduğu için ve yapısı bozulduğu için o yüzden bu dönemde biraz daha glutensiz tahıllara ağırlık verilmektedir. Glutensiz tahıllardan yine bahsedecek olursak yulafın da glutensizini tercih edebilirsiniz. Yulafın içerisinde hem beta-karotenden zengin hem bol posa ve lif oranı yüksek olduğu için hem ekmeklerini hem böyle yoğurda yine meyveli yoğurt şeklinde ya da granola şeklinde yine kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Yulafı da hem glutensiz hem de normal. Aslında normal yulafın içerisinde gluten yoktur ama yine e, eser miktarda gibi o e, durumlarından dolayı glutensiz formlarını da tercih edebilirsiniz. Yine glutensiz tahıllarımızın içerisinde vardır. Siyez bulguru yine içerisindeki bol e, vitamin minerallerin haricinde, posa ve lif oranının haricinde çok e, eski buğday türü olduğu için yine e, posa ve lif oranı yüksektir ve besleyici değeri çok yüksektir siyez bulgurunun. Siyez bulgurunda bir miktar gluten bulunmaktadır fakat glutensiz formlarını da yine tercih edebilirsiniz. Siyez bulgurunun özellikle ekmeği yine e, çok e, besin açısından bol e, vitamin ve minerallerin dışarısı, e, dışında yine besleyici değeri yüksektir. Aslında tam tahıllı buğday ekmeklerini de tercih ediyoruz ama bugün sizlere özellikle glutensiz olan tahıllardan bahsetmek istediğim için, çünkü e, dediğim gibi hem tohumun yapısı hem e, işleyişleri, tarım alanlarında ne kadar çok G D O'ya maruz kaldıkları için biraz daha aslında günümüz beslenmesi glutensize doğru gitmektedir. Hatta bununla birlikte işte ketojenik beslenme olsun, aralıklı oruçlarda yine biraz daha protein ve sebze ağırlıklı beslenme olsun günümüzde de yaygınlaşmıştır.
Gluten intoleransları artmıştır kişilerde. Eskiden hani biraz daha böyle doğum anında ortaya çıkan, hani doğumla beraber gluten intoleransı teşhisi konulduğunda e, ortaya çıkan gluten intoleransları şimdi ise on dört, on beş ya da e, ergenlik döneminde ya da yaşa bağlı olarak daha ileriki yaşlarda bile gluten intoleransı çıkmaktadır. O yüzden glutensiz ekmekler yerine, çünkü glutensiz ekmeklerde de hem mısır nişastası hem buğday nişastası olsun, e, nişasta çok fazla miktarda hani ekmeklerin içerisinde yapıldığı için ve katkı maddeleri de içerdiği için glutensiz ekmekler yerine böyle e, glutensiz tahıllardan yapılmış ekmekleri tercih etmeliyiz. Çünkü glutensiz o hazır ekmek karışımlarının içerisinde hem gıda katkı maddesi hem de çok fazla mısır nişastası e, bulunduğu için onları çok fazla, hem bazı ekmeklerin içerisinde şeker bile görüyoruz katkı maddelerinde. O yüzden onları çok fazla tercih etmemeliyiz. Bu şekilde e, doğal tahıllardan yapmalıyız ekmeklerimizi. Evet, yine e, kuru baklagillerden bahsedecek olursak, maş fasulyesi olabilir, yine kuru börülce olabilir, kuru fasulye. Yani kuru fasulyenin de yine posa ve lif oranı çok yüksektir. Ee, o yüzden kuru fasulyelerinizi bol salatalarınızın içerisine ilave edebilirsiniz. Hem bitkisel proteinden de zengindir. Çünkü e, bu dönemde vegan ve vejetaryen bireyler biraz daha artmış olduğu için glutensiz, <clears throat> e, glutensizin yanı sıra hem de biraz daha hem posa lif oranı yüksek hem de bitkisel proteinden zengindir. Yine börülce de aynı şekilde. Börülceyi de hem köftelerinizde kullanabilirsiniz, e, börülceyi, hem de salatalarınızda ya da sebze çorbası yaptığınızda kuru börülce olabilir, yeşil, yeşil mercimek olabilir ya da kuru fasulye olabilir. Çorbalarınıza ilave edebilirsiniz. Oradan e, sebzeden gelen e, protein, e, sebzeden gelen posa ve lif oranı yüksek liflerle birlikte bitkisel proteinden de zenginleştirmiş olursunuz çorbanızı. Örneğin sebze çorbası yapıyoruz. İçerisine soğan, sarımsak, işte kabak, pırasa, mevsimine göre sebzeler ilave ediyoruz. Birazcık da içerisine yeşil mercimek olabilir, börülce olabilir, kuru fasulye olabilir, maş fasulyesi olabilir. Haşlanmış kuru baklagilleri dolabınızda hangisi varsa İçerisine ilave ettiğinizde hem posa ve lif oranı yüksek bir sebzeden e, çorba yapmış olursunuz, hem de bitkisel proteinden zengin olmuş olur. O yüzden içerisine biraz da zeytinyağı ilave ederek, özellikle zeytinyağını çorba piştikten sonra üzerine ilave ederseniz daha iyi olacaktır. Tabii ki de çorbalarınızı baharatlarla da tatlandırabilirsiniz. Baharatlarla da oradaki vitamini, minerali, antioksidanı birlikte hepsini almış olabilirsiniz. Örneğin şimdi e, metabolizmayı hızlandırıcı bir çorba tarifi e, hemen size vermek istiyorum. Soğan, sarımsak, birazcık e, havuç ve e, karnabahar. Mesela karnabahar ve havucun e, içerisindeki posa ve lif oranı yüksek olduğu için zaten böyle çorbalara hiçbir şekilde un ilave etmenize gerek yok.
Yine aynı şekilde soğanı kavurduktan sonra hafif yağda örseledikten sonra birazcık zerdeçal, karabiber ve köri ilave ettiğinizde çok güzel böyle e, yine Hintlilerin de çok kullandığı zerdeçal, e, günümüzde de çok fazla bu dönemlerde bağışıklık sistemi üzerinde de olumlu etkileri var. Yine e, zerdeçallı, körili böyle e, en azından havucuydu, karnabaharıydı, soğanıydı, sarımsağıydı tam antibiyotik bir e, çorba elde etmiş oluyorsunuz. Antibiyotik, antibakteriyel, mikropları kırıcı, bağışıklık sistemini güçlendirici böyle sarı, turuncuya yakın zerdeçallı bir çorba. Çok güzel, besleyici bir çorba. Örneğin böyle çorbalar hazırlayabiliriz. Gün içerisinde öğlen ve akşam tüketebilirsiniz. En azından yemek öncesi midenizi de rahatlatacaktır. Evet, bir başka glutensiz tahılımız da kinoa. Kinoa da yine hem glutensiz bir tahılımızdır hem de yine posa ve lif oranı çok yüksektir. Protein de vardır içerisinde, bitkisel protein. Yine kinoanın çeşitleri de vardır. Beyaz kinoa, kırmızı kinoa, siyah kinoa çeşitleri mevcuttur. Bunları da yine örneğin bir kısır yapacaksınız. Kinoayı haşlayıp mercimekle birlikte aynı normal kısırın yerine, yerine beyaz kinoa kullanabilirsiniz. Orada içerisine istediğiniz baharatlarla, birazcık salçayla yine renklendirebilirsiniz. Kısırınızı glutensiz yapabilirsiniz. Örneğin pilav yapacaksınız. Yine siyah veya beyaz, kırmızı kinoa hiç fark etmez. Yine onları da pilav şeklinde tüketebilirsiniz. Yine tahıl yerine geçtiği için glutensiz e, kinoa, yani e, tahıl grubu olduğu için üç yemek kaşığı da yine bir porsiyon karbonhidrata eşdeğerdir. Onunla birlikte hem pilav olarak hem yine çorbalarınızda, köftelerinizde kullanabilirsiniz. Örneğin sebze köftesi yapacaksınız. Diyelim ki maş fasulyeli ya da kuru baklagilli ya da börülce köftesi. Nasıl isterseniz kuru baklagillerden biraz yumurta ilave ettiniz, baharatları ilave ettiniz, birazcık E, haşlanmış yine kuru baklagillerden, biraz haşlanmış glutensiz tahıllardan kinoa olabilir. Hepsini ilave ettiğinizde çok güzel bir sebze köftesi olabilir. Örneğin e, alternatif bir e, sebze menüsü geçirebilirsiniz. Bunlar da bizim için yine besleyici değeri yüksek tahıl gruplarıdır. Yine salatalarınızda da kullanabilirsiniz kinoayı, çok güzel. Bu şekilde değerlendirebiliriz ve bir sonraki E, kuru baklagilimiz maş fasulyesi. Gerçekten maş fasulyesi kuru baklagillerin baş tacı diyebilirim. Çünkü besleyici değeri o kadar yüksek, protein, bitkisel proteini o kadar yüksek e, ve çok zengin ve vitamin minerallerden zengin olduğu için maş fasulyesini, yani kuru baklagilleri zaten haftada beş altı kez tüketebilirsiniz. Çok güzel bitkisel proteinden de zengindir. Dediğim gibi yine çorbalarınıza ilave edebilirsiniz.
Köftelerinize ilave edebilirsiniz. Eğer diyelim ki yağsız kıymayla hazırladığınız böyle fırında yağlı kağıtta köfte yapacaksınız. Yine içerisine haşlanmış şekilde maş fasulyesi ilave edebilirsiniz. Oradan köfteleriniz hem bitkisel proteinden zengin olmuş olur, hem hayvansal kaynaklı proteinden zengin olmuş olur. Protein kalitesini arttırabilirsiniz. Yine sebze köftelerinde de aynı şekilde yapabilirsiniz. Sebze ile kuru baklagillerle çok güzel köfteler oluyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Örneğin maş fasulyesi köftesini sebze şeklinde yapacağız. Yumurtayı ilave ettik. Haşlanmış maş fasulyesini ilave ettik. Baharatları ilave ettik. Ne yapıyoruz? Zaten e, posası çok yüksek olduğu için çok güzel tutuyor. Tabii ki e, rondodan birazcık böyle ıspanak ve maydanozla geçirdiğinizde köfteleriniz biraz daha yeşil olacaktır. Çünkü maş fasulyesi biraz daha haş, haşlandığı zaman rengi böyle biraz daha griye kaçıyor. O yüzden çorbalarınızı yaparken soğanı, sarımsağı, işte maş fasulyesini ilave ettikten sonra biraz da böyle ıspanakla ve maydanozla çekerseniz yeşil yeşil tam bir detoks çorbası şeklinde tüketebilirsiniz. Evet, şimdiki ise yeşil mercimekten bahsedeceğim sizlere. Evet, günümüzde de yeşil mercimeğin e, yine e, oksijenden, enzimden ve e, vitamin minerallerden böyle filizlendirilmiş şekli daha da etkili olduğu gözlemlenmiştir. Yine sağlık otellerinde de, sağlık konsepti otellerde de aslında çim sularının içildiğini biliyoruz. Çünkü o çim sularının içerisinde daha fazla oksijen, daha fazla vitamin, mineral, daha fazla besleyici değeri yüksek olduğu için şat şeklinde yine verdiklerini biliyoruz. O yüzden ne kadar çok sebze ağırlıklı beslenirsek aslında, ne kadar çok vitamin, minerali zengin, canlı olarak tercih edersek sebzeleri, meyveleri vücudumuz için aslında o kadar iyidir. Çünkü artık vücudumuz G D O'lu ürünlerin haricinde işlenmiş gıdaları da, işlenmiş besinleri de e, tolere edemiyor. Çünkü çok fazla işlenmiş gıdalarda, gıdalara maruz kalan e, vücudumuz artık onları e, enzimler parçalayamıyor. Yani tolere edemiyor ve hastalıklar, bununla birlikte hastalıklar ortaya çıkıyor. O yüzden birazcık daha böyle sebze ağırlıklı beslenmeye gitmemiz gerekmektedir. Çünkü hani et ve et ürünleri tüketimini tabii ki de hani hiç yok saymıyoruz ama en azından haftada ikiye azaltabiliriz. Haftada iki veya üç azaltabiliriz. Çünkü çok fazla asidik, çok fazla e, asidik yükünü e, vücut istemiyor. Biraz daha pH'ını, biraz daha böyle e, sebzelerden gelen, bitkisel proteinden gelen e, beslenme şekliyle vücudun pH'ı kendine daha iyi geliyor. Oradaki e, vitaminleri, mineralleri vücut daha iyi sindirebiliyor. O yüzden siz de yeşil mercimeği bu şekilde filizlendirerek kullanabilirsiniz. Bu da bizim alternatif bir grubumuz. Yine size bir de bahsetmek istediğim siyez bulguru.
Yine e, işlenmiş olarak, yani daha az işleme maruz kalmış e, bulgur çeşitlerinden biri de siyez bulgurudur. Siyez bulgurundan zengin yine e, ekmeklerinizi yapabilirsiniz. Pilav şeklinde tüketebilirsiniz. Bunların da yine glutensiz ve glutenli formları vardır. Siz yine en doğalı olduğu için siyez bulgurundan da bahsetmek istedim. Hem protein yani posa ve lif oranı yüksek hem de besleyici değeri diğer bulgur çeşitlerine göre çok yüksektir. O yüzden e, siyez bulgurunu da yine besleyici değeri yüksek açısından kullan, kullanabiliriz. Yine böyle limonlu, karanfilli çaylar yapıp tüketebilirsiniz. Neden? Ee, vücudumuza o an bu, bu tarz hani orak değeri ve besin değeri yüksek çayları aldığımızda ne oluyor? Bağışıklık sistemimiz daha da güçlen, güçleniyor. Antioksidan oranı yüksek çayları da yine gün içerisinde içersek hem C vitamininden zengin hem yine de karanfilin bu içerisindeki bu sapı değil de bu uç kısmındaki o keskin tadı alıyorsunuz ya, işte o aslında antioksidan ve orak değerinin en yüksek olduğu noktadır. Bunları böyle gün içerisinde ağzınıza da alıp böyle hani o acı tadı hem e, buradaki üst solunum yollarının açma da etkisi vardır. Çaylarınızda, sularınızda da kullanabilirsiniz. O yüzden sebzeleri, meyveleri, besinleri tüketiyoruz. Yanında da böyle antioksidan oranı yüksek çaylarla birlikte destekliyoruz. Evet, bugün yine glutensiz tahıllardan bahsettik ve bununla birlikte glutensiz tahılların yanında kuru baklagilleri de almamız gerekiyor. Bitkisel proteinden zengin. Bunlarla birlikte e, ne kadar hani glutensiz beslenme aslında zor değil. Yani e, normal tam buğday ekmeğinin yanında kara buğday ekmeği de yiyebilirsiniz ya da glutensiz tahıllardan oluşan ekmekleri de tüketebilirsiniz. Söylediğim gibi e, bu buğdayların e, formları bozulduğu için artık insan vücudunda belli, belli başlı böyle hastalıklara sebep olduğu için o yüzden biraz daha glutensiz beslenmeye ağırlık veriliyor. Ama siz bununla birlikte hem glutensiz tahılları hayatınıza alarak örneğin ekmek, örneğin mercimek ekmeği bu dönemlerde çok popüler. Sadece mercimekten ekmek yapıp atıştırmalık krakerler yapabilirsiniz. Yani kendiniz e, glutensiz tahıllarla birlikte zenginleştirebilirsiniz her şekilde ekmeklerinizi, krakerlerinizi, sebzelerinizi, çorbalarınızı, yemeklerinizi. Nerede sağlık, nerede renkli gıdalar, nerede böyle e, biraz daha glutensiz beslenme, o kadar çok aslında hastalıksız yaşam diyebiliriz. Evet değerli izleyiciler, bugün e, glutensiz tahıllardan konuştuk. Kuru baklagillerin besleyici değerinden konuştuk. E, sebzelerimize, meyvelerimize, işte e, salatalarımıza, çorbalarımıza ne kadar ilave edersek ne kadar zenginleşir onlardan bahsettik. Büşra ile Beslenmenin İpuçları programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.